Merhabalar Futbol Amatör kanalının takipçileri, sevgili izleyenler. E, bugünkü programımızda kısaca biraz Fenerbahçe'de olan hareketlilikten, e, olaylardan biraz bahsetmek istiyorum. E, malumunuz tüm Türkiye'nin şu anda gündeminde, spor gündeminde Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci'nin kadro dışı bırakılması var. E, bu konuda neler düşünüyorum biraz onlardan bahsedeceğim. Bir önceki videomda bahsetmiştim zaten, hani takım içinde amatörden en yukarıya kadar futbolcuların kulis, soyunma odasındaki konuşmalarıyla alakalı bir şeyler konuşmuştum. Fakat şimdi geldiğimiz noktada bugün e, haberleri de okuyoruz. Medyada yazılan, çizilen şeyleri de takip ediyoruz. Bildiğimiz kadarıyla işte bir tartışma oluyor şeyle, Archie Brown'la ve e, buna istinaden İrfan Can Kahveci ile Cenk Tosun kadro dışı bırakıldı. Şimdi şunu söyleyeceğim. Hani gerçi onların da açıklamaları olmuş ama yani bir yerde hak veriyorum. Niye hak veriyorum derseniz, şimdi oynamayan futbolcu bir kere huzursuz ve mutsuz olur. Yani Cenk Tosun e, geldiğinden beri doğru dürüst denenmedi. Yani bir şöyle üç beş maç Cenk Tosun'a şans verilmedi. Zaten yani biliyorsunuz e, futbolcular oynadıkça maç performansı elde ederler ve yükselişe geçerler. Gol kaçırması etmesi bir forvet için demiyorum ama oynadıkça bunlar kendine gelirler. Şimdi En-Nesyri'ye tanınan şans Cenk Tosun'a tanınmadı. Bence, bence Cenk Tosun En-Nesyri'den çok daha kaliteli bir santrafor diye düşünüyorum. Evet, yaşı itibariyle birazcık daha eski performansına uzak olabilir ama dediğim gibi maç performansı oynadıkça Cenk Tosun'un ritim yakalayabileceğini düşünüyorum. Ayakları bir kere kesinlikle En-Nesyri'den kaliteli. E, hava topu da En-Nesyri kadar olmasa da var ama şöyle bir durum var. Yani En-Nesyri'de şöyle bir durum var. Adam hava topu gelse de artık o verimi vermiyor. Morali bozuk de ne dersen de o, o konuya da gelirim. Fakat bir kere Cenk Tosun kesinlikle denenebilir. İkincisi İrfan Can Kahveci. Ya bu çocuk kaliteli bir çocuk.
Milli takımda da oynuyor. Ne zaman içeri atılsa bir şekilde elinden geleni yapıyor. Yok işte şu anda e, Fenerbahçe camiası da ikiye ayrılmış vaziyette. Bilhassa sosyal medyada. Yani işte İrfan Can'ı kötüleyenler var. İrfan Can'ı koruyanlar var. Şimdi şöyle değerlendirmek gerek. Yani bu adam bir problemi var. Geliyor, Mourinho kesiyor. Geliyor, Tedesco kesiyor. İsmail Kartal oynattı mı bu adamı? Oynattı. Şimdi oynayabiliyorsa oynuyor. Ki içeri attığınızda da karşılık veriyor. Ama sen bu adamı beş dakika on dakika beş dakika on dakika atarsan içeriye tabii ki on bir başlamak gibi değil futbolcu psikolojisinde. Yani moralin bozuk başlarsın maça. Gidersin yedek kulübesinde moralin bozuk takılırsın. Ha, görev verilir, kalkarsın görevini yaparsın. Ama yani on bir başlamak gibi değildir. Şimdi adam bakıyor, İrfan Can bakıyor. En-Nesyri dünyaları kaçırıyor ilk on birde. Niye? Ha niye? Yani bir dokunulmazlığı mı var En-Nesyri'nin? Koy iki maç üç maç yedek oynasın. O, o otursun. Şimdi Nene geldi. Hani sağ kanatta. E, onun da yaptığı yapamadığı ortada. Frikik olur. Senin İrfan Can geçer frikik kullanır. Atar. Attı da zamanında. Yani bu adalet mevzusunu takım içerisinde kim sağlıyor? Teknik direktör sağlıyor. Şimdi Mourinho konusundan şöyle ufak gireyim. Mourinho daha önce bahsettim. Yani gel bitirmiş adam kafada, geldi buraya. İşte lay lay lom, gır gır şamata, iki laptop çevirdi falan filan. Evet, Türkiye Ligi'ni işte şöyle dedi, böyle dedi bilmem ne. Dünyada bir farkındalık oluşturdu. Geçti gitti. Şimdi gidişi zaten sen Benfica ile maç yapıyorsun. Benfica'ya eğleniyorsun. Sonra gidiyorsun Benfica ile anlaşıyorsun. Ya burada Hani avukatların dava almasıyla etmesiyle alakalı mesela şey olur ya, hani çıkar çatışması var bu konuda denilip de bazı avukatlar bazı davalara giremez, atanamaz ya da alamaz o davayı. Bu mevzu da öyle. Bu mevzunun da araştırılması lazım. Yani Mourinho'nun Fenerbahçe'nin başında Benfica'ya elenip de sonrasında Benfica'nın başına teknik direktör olarak geçip de Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmesi konusu bir kere araştırılması lazım başlı başına. Şimdi Mourinho geldi, İrfan Can'ı attı kenara. Cengiz Ünder vardı, kayboldu gitti. Cengiz Ünder'in kendi hataları var bence. Oraya değinmeyelim. Sonra konuşuruz. Ama İrfan Can hangi yabancı teknik direktör gelirse hep böyle bir geriye çekiliyor. Mourinho'nun en büyük hatası, İrfan Can konusunda değil ama Mourinho'nun en büyük hatası, biz geçen sene Fenerbahçe takımını izlerken hiçbir zaman ideal on bir yoktu sahada. Yani bir teknik direktörün sezon başı kampını da yaptırtmış, etmiş. İstediği futbolcular gelmiş veya gelmemiş, sorun değil. Lig başladığında bir maç, iki maç deneme, üç maç deneme yaparsın ama dördüncü, beşinci maçtan sonra ideal on birin oluşur artık kafanda. Yani dersin ki ben bu on birle devam edeceğim. E bakıyorduk sürekli bir değişiklik var kardeşim. Yani Szymański oynuyor. O çıkıyor. İşte Fred zaten değişmiyor, oynuyor. İsmail Yüksek bir ara kayıplarda. İsmail'e bakıyorsun, milli takımda canla başla müda-, mücadele ediyor. Fenerbahçe'de de koyduğunda hakeza öyle, şu son iki üç maçtır taraftarın en çok saygı duyduğu isim, alkışladığı isim İsmail Yüksek. Sonuna kadar hak ediyor, hak ediyor. Ama teknik direktör geliyor, işte Mourinho gibi bir adam geliyor. Adam yedekte İsmail. Cenk Tosun yedekte. İrfan Can yedekte. Ben zaten hani kafa yapısı olarak her zaman Türk oyuncuların oynaması gerektiğine inanan biriyim. Tamam, yabancı futbolcu tabii ki getiririz, edir-, ederiz ama kesinlikle ben ağırlıklı olarak Türk futbolcuların takımda oynamasından yanayım.
İyisiyle kötüsüyle. Yani demiştim hani çık abi sekiz kişi Türk çık. dokuz kişi Türk'le çık. iki tane de yabancı at araya. Çık. Yani yedi sene şampiyon olmadı Ali Koç döneminde bu takım. O yedi senenin bir senesinde denenemez miydi? Böyle genç ve Türk futbolcular. Nasıl olsa gitmiş lig deyip. Kesinlikle denenebilirdi. Ben hala aynı kafadayım. Ee, bütün takımlarımız için söylüyorum. Yani Avrupa'da başarı tamam. Hani dediğim kadroyla birinci sene Avrupa'da başarı böyle bir çeyrek final, final bekleyemezsiniz ama ritim yakalar ya. Bu çocuklar ritim yakalar. Ve siz bu çocuklardan ciddi paralar kazanırsınız. Hani üç sezonda ne kulüp borcu kalır ne bir şey kalır. Şimdi nereden geldik? Teknik direktörden geldik. Mourinho ideal on biri olmadan işte yedekte İsmail'di, İrfan Can falan filan bunları yedekte bırakarak, Cenk Tosun'u yedekte bırakarak Mourinho bir şeyler yaptı, kepaze etti, gitti. Bence kendi de kepaze oldu. Çünkü yanlış bir şekilde e, Fenerbahçe'de teknik direktörlük hayatını bir sezon sürdürdü. O yüzden orası ayrı bir mevzu. Şimdi Tedesco geldi. Tedesco geldi, ben izledim. Ya benim için nerede Tedesco çok büyük kredi kaybetti? Onu da söyleyeyim. Yani Kasımpaşa maçı yirmi yedinci dakikada Kasımpaşa kırmızı kartla on kişi kaldı. Fenerbahçe hala aynı sistemle devam etti. Yani bakın Mourinho'yu eleştiriyorum ama ideal on bir yoktu bilmem ne. Şu görüntü Mourinho varken olsaydı, yani yirmi yedinci dakikada rakibi on kişi kalsaydı Mourinho forvet hattını, ileri hattını kesinlikle güçlendirirdi. Ne yapar eder? O maçı alırdı. İdeal on biri olmamasına rağmen. Çünkü elin, eline çok büyük bir avantaj geçmiş senin. Daha maçın üçte biri geride kalmışken. Hani ben Tedesco'dan onu beklerdim demiyorum. Çünkü Tedesco'yu tanımıyorduk, etmiyorduk. Çok fazla bilgimiz yoktu. Ee, izlemiş olanlar, takip etmiş olanlar bilirler. Ama ya ben orada dedim ki bu da tutmaz. Ya inşallah bizi utandırır ama Yani bu zamana kadar hani çok çok yanılmadım. Tutabileceğini düşünmüyorum. Çünkü Fenerbahçe çok ilginç bir camia. Ee, çok kırılgan bir camia. Hele hele yani son sezonlarda medyanın da çok büyük etkisi var. Ee, çok bölünmüş bir camia. Yani eskiden böyle değildi. O konuda yani Fenerbahçe'nin toparlanması gerekiyor. Komple camia olarak. Bilmiyorum Saadettin Saran bunu sağlayabilecek mi? Ee, ama önce eski yılları sosyal medyada şimdi çok böyle paylaşılmaya başlandı. Eski yıllardaki tribünü, eski yıllardaki e, saha içindeki ruhu, savaşçı ruhu, mücadeleci ruhu. Bu tarz videolar ve paylaşımlar çok arttı son zamanlarda. E, haklı olarak. Bir de eski Fenerbahçe'nin halini bilen taraftarlar bilhassa bunu paylaşmaya başladı. O yüzden e, toparlanması gerekiyor. Sadece saha içinde teknik, taktik, futbolcu anlamında değil. Çünkü birçok şey şimdi duyuyoruz ve okuyoruz. Yani işte Samandıra'da, işte dere ağzında şöyle oluyor, işte diyetisyen var, o basket takımına gönderildi, bilmem ne gibi. Hani böyle baya baya bir aksiyon var içeride. Ee, işte bilgi sızdırılması falan. Yani ben Cenk Tosun'un ya da İrfan Can'ın o karakterlerde adam olduğuna inanmıyorum. Ee, Cenk Tosun bence düzgün bir profesyonel. İyi bir forvet. Yani Fenerbahçe için, hani Fenerbahçe'ye geldikten sonra tabii çok izleme ve görme şansımız olmadı ama hani Beşiktaş'tan ve milli takımdan bildiğim kadarıyla bir kere Cenk Tosun mücadeleyi bırakmayan, ilginç, aykırı goller için girişimlerde de bulunan bir futbolcu. Yani bu çocuklar bence kaybedilmemeli. Şimdi Archie Brown dedik. Archie Brown basın öyle bir şişirdi etti ki sezonun başında işte beş gole direkt katkı verdi, şunu yaptı, bunu yaptı falan. Abi bir adam kalitesini belli eder. Yani solda oynayıp da aldığı her topu stopere dönen bir adam bence kaliteli bir bek kanat oyuncusu değil. Yani aldığı yüzde doksanını Skriniar'a falan dönüyor. Adamın cesareti yok gitmeye. Kuvvetli, kuvvetini kullan. İkiye bir yap, bilmem ne yap. Bindir bakayım ya. Bir maçta şöyle yedi sekiz kere bir bindir ya. Daha kaç yaşındasın sen? Ya İrfan Can'ın tepki göstermesi. En son maçta İsmail Yüksek'in de tepkisi var. yüzde yüz katılıyorum. Yani bir yüzünde bir sitem dolu bakışla Archie Brown'a baktım. yüzde yüz katılıyorum. Yani ya şimdi bu taraftar ne bekler gördü? Roberto Carlos gördü, Andre Dos Santos gördü, Caner Erkin gördü. Yani bu adamlar kesiyor. Ortası var, çalımı var. E biz bunu Archie Brown'dan görmedik. İrfan Can boğazına sarılmış. Ben olsam ben de sarılırım. Yani abi biz yırtınacağız maçı alalım diye biz orada yüreğimizi koyuyoruz. Senin suratta bir boş vermişlik kardeşim. Bak tövbeler olsun, Dzeko Tadic varken bu takım daha iyiydi ya. Kilit pas atan, atan adam yok. Fred mi atacak? Ya İsmail, İsmail'den ben öyle bir şey beklemiyorum. İsmail zaten kendi olduğu mevkide bence Türkiye'de hani tartışmasız yerlilerden tek, en önde. Ama yani kilit pas atabilecek adam yok Fenerbahçe'de. Tadic arkasında Ferdi gibi sağlam da bir beki varken Tadic çatır çatır Ferdi'ye de bindirttiriyordu. Asisti de vardı. E şimdi sen de bu klasmanda bir tane top, topçun yok. Yok. Kim kesecek? Archie Brown mu kesecek? Hayır. Oğuz mu kesecek? Hayır. Nene mi kesecek? Hayır. E ne anladım ben bu işten? Ben yemin ediyorum Archie Brown'u keserim. Oosterwolde'yi çakarım sola. Koyarım Skriniar'la da Çağlar'ı. Şu durumda Ocak ayına kadar. Abi otursun. Ya otur, oturmasın. Ben, ben olsam veririm çantayı gönderirim. Kalite, kalitesi yok ya. Hani o yüzden şimdi İrfan Can tepki göster. Gösterir çocuk.
Yani çünkü bu adamlar Fenerbahçe'yi hani seviyor, sevgisi var, yıllardır bu takımda bir şeyler olsun istiyor. O hırsıyla tepki gösterir. Ha bunu kimse haksız demesin lütfen. Ya sen o takımda olsan sen de gösterirsin. Ya şimdi Skriniar canla başla mücadele ediyor. Herif tekmeye kafasını sokuyor. Ama İrfan Can gibi değil bu herif. Ya sonuçta o o benimsemesi daha yok bence. Kaptan mı? Kaptan Skriniar. Profesyonel, çok iyi bir profesyonel. Allah için çok iyi bir profesyonel. Varını yoğunu sahada koyuyor ortaya. Son maçlarda bir cıvıttı gerçi, böyle kendi başına bir gideyim edeyim, çalım atayım falan böyle bir ekstra sorumluluk almaya çalışıyor. Gerek yok. Yani bilmiyorum, izleyenler fark etmiştir. Son, hele hele son maçta çok dikkat ettim. Hani senin görevin değil o ya. Yani senin görevin değil o. Sağ, sağ açıktan gidip de ben orta yapayım falan filan. Kaptırdığın zaman çünkü terse yakalanıyorsun. Ee, ama yani şimdi kim tepki gösterecek dersen orada Archie Brown katlediyor maçı. Kim tepki gösterecek dersen e, İrfan Can gösterdi tepkiyi. Sen düşünebiliyor musun sen? Caner Maner falan olacak. Yani Volkan Demirel falan olacak sahada. Yerler onu. Yani o umursamamazlık ve işte takım mücadele ederken sen top kaptıracaksın, umurunda olmayacak, koşmayacaksın, etmeyeceksin falan. Yerler. Şeyde de yerler. Soyunma odasında da yerler. Ama kabak Cenk'le İrfan Can'ın başına patladı. Kimse yok işte efendim ne faydaları varmış da şuymuş buymuş falan filan gibi triplere girmesin. Bu adamlar yetenekli ve kaliteli adamlar. Siz bu adamları kullanmıyorsanız siz kalitesizsiniz. Futbolu bilmiyorsunuz demiyorum. Siz kalitesizsiniz. Siz e, yabancı topçudan medet umuyorsunuz. Mourinho on sene önce olsa belki İrfan Can vazgeçilmez adamı olurdu. Bugünkü İrfan Can. Mourinho'nun on yıl önceki hali olsa. Anlatabiliyor muyum? Yani e, İsmail Hoca niye öyle ego yapmadı? İsmail Hoca nasıl verim aldı? Çatır çatır oynuyordu İrfan Can. Yani Çok aslında Fenerbahçe'nin böyle en alttan en yukarıya kadar tartışılması, konuşulması gereken mevzuları var. Fakat hani gündem maddesi biraz işte bu Cenk ve İrfan olduğu için bir de Mourinho ile alakalı söylemek istediklerim vardı. Onu ayrıca bir video çekip de mi yapsam falan diye düşünüyordum. Hani bu, bu sohbetin içinde onu da söylediğim iyi oldu. Tedesco konusuna da azıcık değindim. Ee, bence hani çok çok başarılı olacağını düşünmüyorum. İnşallah utandırır. Ama hani o otorite yok. Yani otoriter bir antrenör değil. Mert Hakan Yandaş'ın işte bir sarılma görüntüsü çok paylaşılıyor. Mert, Mert'te o art niyet olduğunu ben çok fazla düşünmüyorum ama hani teknik direktörüyle o görüntüyü vermemesi lazım. Daha saygılı olması lazım. Ama bir art niyetle olduğunu düşünmüyorum. Ee, yani şimdi Mert Hakan da eleştiriliyor birçok konuda. Bence Mert Hakan da kulübünün iyi olmasını isteyen futbolculardan biri. Ha, çok yeteneksiz falan diyenler var. Alakası yok. Bence Mert, Mert Hakan da yetenekli bir adam ama artık hani bir abi gibi takımda takılıyor. İşte komutan mamutan diyorlar falan ama yani e, gitsin diye demiyorum. Ama bu şartlarda zaten Mert Hakan'ı falan filan şu andaki antrenör kullanacağını zannetmiyorum. İrfan Can'ı daha keza öyle. Zaten adam onay vermiş. Hani e, düzgün otoriter bir teknik direktör olsa hayır abi bu adam faydalı bir adam. Ne yaparsa yapsın biz bunu kendi içimizde çözeceğiz. Basına da açıklamamızı hep beraber yaparız. Bu adam kadro dışı bırakılmasın demesi lazımdı. Hani ben hiçbir sporcunun, futbolcunun kaybedilmesinden yana değilim. Ee, otuz beş yaşında da olabilir, yirmi beş yaşında da olabilir. Kaybedilmesin abi. Çünkü takımdaki o dengeler düşmesi. Şimdi Archie Brown ve onun yakınında hisseden futbolcular dediler ki bizim yerimiz sağlam bu kulüpte. Bunu böyle gönderildiğine göre bize kimse artistlik yapamaz zihniyeti oluştu.
Güzel bir milli maç diliyorum. İnşallah yine net bir skorla, sakatlık yaşamadan e, çocuklar bu maçı da Allah'ın izniyle sağ salim atlatırlar. Tekrar ülke puanımızı yükseltiriz. Grupta da yerimizi sağlamlaştırırız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın büyümesi için bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.